Temsilcisiyle görüştüğünü, konuştuğunu ve onunla ilgili konuşurken de dikkatli, haddini bilir ve hakkını bilir şekilde konuşması gerektiğini de bilmesi gerekir diye düşünüyorum. Amatör sporcularımızla ilgili çok büyük hizmetler yaptığımızı düşünüyorum. Amatör sporcularımıza hizmet eden herkese saygı duyuyorum. Gerçekten bir defasında burada antrenör arkadaşlarımız var, e, yöneticilerimiz var. Şunu hiç unutmamaları lazım. O arkadaşlarımızı ben spor kahramanı olarak görüyorum. Detaylarına girmek istemiyorum ama şunu belirtmem gerekir ki inanın bilerek ve isteyerek hiçbir arkadaşımızı bu camiadaki kırmak ne benim hakkım ne de haddimdir. Öyle bir şey hiç düşünmedim. Ama bazen birbirimizi yanlış anladığımız da belki olabiliyor. O yüzden ben bu camiada hizmet eden, gerçekten Çorum için bir kazanç olan başta Gençlik Hizmetleri İl Müdürümüz Haşim Bey olmak üzere. Haşim Bey arkadaşım ve dostum olduğu için söylemiyorum. İl müdürlerinin hepsine saygı duymakla birlikte atamalarda en doğru karar kim dense ben birinci Haşim Müdür diye düşünüyorum. İkincisi, tüm antrenör arkadaşlarımız sanki bilerek, test edilerek seçilmiş gibi. Gerçekten hepsi saygıdeğer. Amatör Spor Kulüpleri Federasyonumuzun Genel Başkanı ilişkilerinde kılı kırk yararak öylesine mükemmel bir ilişki oluşturmuş ki gerek kurumsal gerekse amatör camiada gerek profesyonel camiada hakikaten saygın bir kişiliği var. O yüzden ben hep şunu söylüyorum, ben bir siyasi kimliğim var ama ilişkilerde siyasi ilişki mi önemlidir, insani ilişki mi önemlidir denirse bin defa insani ilişki önemlidir diye düşünüyorum. Siyasi ilişkiler onlardan çok sonra gelir. O insani ilişkiyi Sayın Başkanımız çok güzel yapmışlar. Yaptılar, devam ediyorlar. Yönetici arkadaşlarımız da öyle. Futbol il temsilcimiz beyefendiliğin zirvesinde hareket ediyor. Normalde futbolcular pek agresif olurlar. Futbol camiasında mücadele pek sert olur. Ama onun tam zıttı bir anlayışla hareket ediyor. Ve bu da, e, bu da sporumuza, futbolumuza çok büyük katkı sağlıyor, sağlamaktadır. Yine TÜFAD Başkanı bazen beni kızdırsa da görevini gayet iyi yapmaya devam ediyor. Burada bir dertleşme, muhabbet toplantısı diye düşünüyorum ben. Kendi adıma ben delege değilim, oy vermeyeceğim. O yüzden beni affedin. Sizinle samimi olmak istiyorum. Ama arkadaşlar şunu hakikaten tekrar tekrar söylüyorum. İfadelerimiz bizi yansıtmaktadır.
Niyet okuyucuların niyetlerinin hiçbirisinin doğru olmadığını burada belirtmek istiyorum. Herkesi kardeş, büyüklerimi ağabey, küçüklerimi küçük kardeşim olarak kucaklıyorum. Gelecekte de hayatımız böyle devam edecek. Hayatımızın sonunda iyi insanda Allah rahmet eylesin dedirebilmenin bizim ana prensibimiz olduğunu bildiğimiz için kimseyle ilgili kötü düşünmek, kimseyle ilgili olumsuz bir tavır takınmak bu bizim hiçbir zaman prensibimiz olmamıştır. Ben herhalde bir gazetecileri unuttum. Ali Bey nerede bizim gazetecilerin başkanı? Onlara da onlara da teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Hakikaten Çorum sporunun ayağa kalkmasının en önemli unsurlarından birisi, gazeteci arkadaşlarımızı tenkit etmeyi biliyoruz da tebrik etmeyi bilmiyor muyuz? Müthiş şekilde sporun, sporcunun ve takımların yanında yer alıyorlar. Bazen hata hepimizde olduğu gibi onlarda da oluyor. Gerçekten spor camiasının içerisinde de art niyetli arkadaşımız hiç yok. O yüzden hep beraber Çorum sporunu ayağa kaldırabilmek, Çorum sporunu Türkiye'ye ve dünyaya tanıtabilmek için elimizden geleni yapmamız gerekir diye düşünüyor. Genel kurulumuzun Çorum spor camiasına, ilimize hayırlar getirmesi temennisiyle saygılar sunuyorum.